Turan bugün bize bir video yapmış. İzleyenler bilir değil mi arkadaşlar? Yani izlemişseniz biliyorsunuz. Ünal Turan'ın son videosunu izleyen arkadaşlar, izlemeyen arkadaşlar da gidip izleyebilir. E, açıklamaya başlıyorum arkadaşlar. E, bu açıklamayı da Ünal Turan'a gösterirsiniz. Ben de engelli olduğu için e, beni izleme şansı sıfır. Belki fake bir telefondan izliyor. Ünal, sen de burada bizi izliyorsan aç kulaklarını kardeşim. Aç, beni dinle. Arkadaşlar biz dün saat e, gece gece birde zaten e, açıklama yaptık. Bu konuyla ilgili açıklama yaptık. Başsağlığı diledik. Ailelerine sabır diledik. E, yayın kayıtlarımız var. Bir saatlik yayın yap- şey kaç dakika yaptık biz dün? üç dört dakikalık yayın saat birde yaptık. Onun açıklaması da var. Biz dün zaten başsağlığı diledik ve kaldı ki arkadaşlar Ünal Turan, özellikle sana sesleniyorum. E, milliyetçiyim diyorsun ya, hiçbir şekilde milliyetçi değilsin. Gerçek bir milliyetçi e, şehit kanı üzerinden siyaset yürütmez. Sen kalkıp bir insanın acısını paylaşırken bile kalkıp bir başka e, halka, başka topluma e, ırkçılık yapıyorsun. Kürt olduğum için beni burada kalkıp rencide etmek istiyorsun. Ee, insanların bana e, kötü kötü şeyler yazmasını istiyorsun. Ama bunu kesinlikle sana yakıştırmadım. Yani her konuda yapabilirsin. Paralayacaksın dedin. Tamam, paralayacaksın biziz. Tamam dedik. Kabul ettik değil mi? Paralayacaksın dedim. Ben ne kaybederim? Hiçbir şey kaybetmem. Güldüm hatta, dedim yazın. Ama kaldı ki sen kalkıp e, Kürt'e Kürdüm diyorsun. Türkiye Türk'üm diyorsun. Milliyetçiye milliyetçiyim diyorsun. Sen hiçbiri değilsin. Gerçek bir milliyetçi e, şehit kanı üzerinden siyaset yürütmez. Kendi primini yapar, kendi primini yapmak için kalkıp birinin acısını paylaşırken bile birilerini karalama peşindesin, kendi primin peşindesin. Diyorsun ki Berat Licex çıksın açıklama yapsın. Berat Licex dün akşam açıklama yapmış. O yayın kaydı da duruyor bende ve bu sana kalmamış. Seni ne ilgilendiriyor? Bak kulağını aç. Seni ne ilgilendiriyor? Niye hedef Berat Licex? Kürt olduğum için mi? Yani sen gerçek bir milliyetçi olsan zaten her halka e, kendi evini açarsın değil mi? Kalkıp yayına babanı alıyorsun, baban Kürdüm diyor. Baş göz üstüne, sana bugüne kadar bizim ağzımızdan daha bir kelime çıkmadı. Bu insan Türktür diye karalayalım demedik. Biz ne dedik? İnsanlık için uğraşıyoruz. Ne olursa olsun B L F C Türk'ü de paylaşır, Arabı da paylaşır, Laz'ı da paylaşır, Çerkez'i de paylaşır. Hatta son zamanlarda düşün Arap, Kürt muhabbeti, Türk muhabbeti üzerine kavgalar oluyor. Ben bu yüzden paylaşım bile yapmıyorum. Ne gerek var? Madem ortak bir çatı altında yaşıyoruz, kardeş kardeşi yaşamayı bilelim. Ama senin gibi yani ön planda gelen isimler sonuçta fenomensin, bir kitleye hitap ediyorsun. Milyonlarca takipçin var. Kalkıp bizi birbirimize kırdırtırsa valla bu ülke feraha kavuşmaz. Kalkıp bugün e, şehit kanı üzerinden siyaset yürütüyorsun. Meclis orada babam, git biz de sana oy verelim, hepimizin hakkını savun.
Bu olaylar niye yaşanıyor? Bu olaylar dursun. Onları savun. Sana her türlü destek olalım. Ama kalkıp bir insanın acısını paylaşırken bile başka bir insanı karalama. Kendi primin için yapıyorsun. Yani sen e, şunu herhalde unutuyorsun. E, İstanbul bana çok yakın. Sürekli İstanbul'dayım. Ben geçen sefer de geldim. Sana mesaj da attım. Hatta orada engeli aldın. Numaram var sende. Bana bir konum at. Varsa bir sıkıntın, varsa bir eksiğim, varsa bir eksiğin yüz yüze konuşalım. Ama şehit kanı üzerinden kalkıp bizi karalamaya çalışma. Bizi kötü etmeye çalışma. Kalkıp orada kirli bir siyaset yürütüyorsun. Değişik bir politikayla. E, ne yapıyorsun? Orada insanlar Berat Licex'i linç etsin. E, kalkıp bir halkı arkana almak isterken e, burada bazı insanlar birbirine kırdırtabiliyorsun. Çünkü sen o kafaya sahip bir insansın. Yapma, vallahi Allah pis belanı verir. Bak bunu sana yine söylüyorum. Boynun altında kalır. Yapma. Bugün kardeş kardeşe yaşamak varken acı hepimizin acısıdır dedik değil mi? Dün akşamki yayında da bunu dedik. Kalkıp bugün video çekiyorsun. Berat Licex e, işte hani sen de e, e, Türk'üm diyorsun. Çanakkale'de de dedelerimiz çatıştı diyorsun. Kalk video paylaş. Düşün, sen bir insanın acısını paylaşınca bile kendi primin peşindesin. O insanlar şu an ne düşünüyor? O adamların taziyesi var. Ne kadar umurunda? Hiçbir şekilde yok, ben video paylaşmadım. Biz de yayın açmadık. Anlıyorsun. Ama kalkıp kirli siyaset yürütme.
Instagram'da paylaşımlarına baksın. TikTok'ta video paylaşmamış ama.
Evet, Instagram'da yaptığım paylaşımlarda zaten hani biz <laughs> her yerden seni zaten kolluyoruz, görüyoruz. Ha, nereden Berat Licex'e atarsam kafasındasın. Sen ve senin yandaşların. Ekmeğimizi yiyip şu an seninle fikir yürüten arkadaşların. Baba amacınız bizi yok etmekse yerimiz belli. Yerimiz belli. Varsa bir düşmanlığınız gelin ama kalkıp si- olayları siyaset siyasete çevirip TikTok'ta eğlence platformuyken siyaset gündemine çevirmek e, vallahi size yakışmıyor, ben bunu söyleyeyim. Bak biz bugüne kadar hiçbir şekilde kalkıp Kürt olsun, Türk olsun, Laz olsun, Çerkez olsun, Arap olsun, Ecem olsun, kim olursa olsun hiçbir halka saygısızlık yapmadık. Bütün uluslara saygımız var. Ama gel gör ki Kürdüm diye beni oradan habire hedef gösteriyorsun. Habire hedef gösteriyorsun. Yani bunu Kürt olduğum için yapıyorsan baba geleyim. Geleyim, öldürmek mi istiyorsun? Gelin birbirimizi öldürelim, bitirelim. Eline ne düşecek? Kalkıp insanları bu şekilde kandırma. Belki var sana göre bir kitlen, o kitleye ne kadar faydalı olabilirsin onu düşün. Yaşça da benden on beş yaş büyüksün. Yemin ederim konuşmayı bilmiyorsun. Yani insan bir şehit haberini bile kalkıp kendi primi için bu şekilde finanse etmez halka. Biraz adam ol. Bak biraz adam ol. Varsa sende bu kadar yürek, baba numaram var, bana konum at. Gelelim görüşelim, tartışalım. Valla seninle de tartışırım. Babanla da oturur konuşurum. Varsa tartışılacak bir şey yine tartışırız. Ama sosyal medyada kalkıp insanları bu şekilde karalama, sana yakışmıyor.
Yani bugün seni izleyen insanlar, ben bugün kalkıp diyebilir miyim? Ben Kürdüm, Türk, Türkçe diye bir dil yok diyemem. Ben Kürdüm, kalkıp Arapça diye bir dil yok diyemem. Anlıyorsun, sen de diyemezsin. Sonuçta yaşıyoruz değil mi? Yaşıyorsak nasıl en iyi şekilde yaşarız onu düşün. Bir dünya, bak bir dünya halkın içindesin, esnafsın, ben de esnafım görüyorum. Günde yüz tane insan mağazanın önüne karton toplamaya geliyor. Öğretmendir, ihraç edilmiş adam karton topluyor. Ama ekmeğini düşün, çöpten bile olsa çıkarıyorken hiç kimse hiçbir şekilde e, muhtaç etmiyor. Ben bu TikTok'ta para kazanıyorum diye, evet sen de kazanıyorsun. Madem ihtiyacın yok Ünal Turan. Bak kim bunu diyorsa hediye kutusunu kapatsın. Aa bak burada hediye kutusu var. Bu hediye kutusunu kapat. Kazanma. Kalkıp paralayacaksın dedin. Baş göz üstüne. Ama ben bunu kabul edemem. Kalkıp şehit kanı üzerinden siyaset yürütüp bizi insanlara farklı tanıtma. Bu sana yakışmıyor. Yani Allah belanı verir ha. Bazı konularda artık e, zaten toplumdan kalktın en son dedin Kürtçe diye bir dil yok. Kalktın beni iki saat aradın, konuştun. İki gün sonra açıklama yapacaktın. Sözünde durmadın. Tamam beni hiçe saydın baş göz üstüne. Ben bugün sana hiçbir şekilde müdahale etmezken sen kalkıp daha ile yayın yapıyorsun. Yok habeleyle olabilir, benim kavgamdır habeleyle. Anlıyorsun. Orada hatalı o, hatalı ben, benim sorunumdur. Seni ne ilgilendirir kalkıp oradan başladın. Bugün de kalkıp bir kitleyi arkana almak için emin ol. Emin ol, gerçek bir milliyetçi seni zerre takmaz. Gerçek bir Kürt seni zerre takmaz. Bu paralayacaksın yazanlar da hep yani cahil olduğu için ben de yazın diyorum. Anlıyorsun. Ben buna boyun eğmedim. Bunu da iyi bil. Hoşuma gitti yazmışsın dedim yazsınlar ne olacak, ne kaybedeceğim. O adam on yaşındaki bir çocuktur, paralayacaksın diyor. Ama şu an paylaştığım boyut bambaşka bir boyut. Yani ben bugün istesem seni her türlü her türlü farklı bir şekilde karalarım da değil mi? Ama ben daha da sana diyorum. Yakışan şeyi yap kendine. Bugün e, bir şehit haberini bile paylaşınca kendi primin peşindesin. Sen yaptın yaptın baş göz üstüne. Berat Licex adamsan sen de yap. Örnek veriyorum Ali Licex adamsan sen de yap. Hayır babacığım bu değil. Ya zerre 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 sende yürek varsa vallahi insan kendine yakıştırmaz. Biz Erkan'la bir tartışmamızı sosyal medyaya yansıttık. Öbür gün kalktık dedik ki baba topluma, toplum adına, ikimiz adına özür diliyorum dedim. Çünkü biz kendi aramızda helallik istedik. Bu saatten sonra dedik yok böyle bir şey. Olabilir, insan bazen sinirleniyor. Ama sen video çekmişsin bilinçli bir şekilde kalkıp bir kitleyi yanına almak için bir kitleyi de bir halkı da sen hiçe sayıyorsun. Orada bu siyaseti yürütme. Vallahi Allah belanı verir. Bak beni izliyorsan Allah belanı verir. Allah sana bunu bırakmaz. Bir acı paylaşırken bile kendi primin, kendi çıkarın için kalkıp şehit kanı üzerine siyaset yapma. Bu ülkede ben isterim ki hiç kimse ölmesin. Herkes dimdik kendi işinde olsun, kendi gücünde olsun, kendi ailesine baksın. Bugün en delikanlı adam ah, küçük bir çocuktur şu an, elemanımdır. Evine ekmek götürüyor. elli T L ile evine ekmek götürüyor. Sen bugün işverensin. Kendine nasıl yakıştırıyorsun? Sen Kürdü düşman ettin kendine, milliyetçiyi düşman ettin kendine, Türk'ü düşman ettin kendine. Ha ne oldu? Seni dinleyen küçük bir cahil kitlen kaldı. Baba bırak onu da elinde tut ya. Elinde tut, sana yakışmıyor.
Esnafsın ya. Çıkıp orada diyorsun üç trilyonluk arabam var, hangi fenomen var? Olabilir, her fenomenin arabası olacak diye bir şey yok. Biz yıllarca taksiyle gidip geldik. Yıllarca dolmuşla gidip geldik. Yani bugün bazı şeyler e, gösteriş içinse yapma. Sen işin zaten şov boyutusun. Ha yapacaksan da kendi işini yap. Git araba çek, ne bileyim. Kalkıp bana meydan okuma, biraz kitap oku. Kitap oku Ünal Turan. Kalkıp burada şehit kanı üzerine siyaset yürütüp bizi de kalkıp hiçe sayma. Vallahi öyle sahiplerimiz var. Yemin ediyorum gövden başına ağır geliyorsa koparırlar ama gerek yok. Gerek yok, bunu iyi bil. Hiç kimse sahipsiz değil. Ama biz daha da sükunetimizi koruyaraktan sana güzel güzel açıklamalarda bulunuyoruz. Gerek yok. Senin gibileri yüzünden bugün bir dünya insan bu ülkede yaşamıyor. Anlıyorsun? Bak örneğini vereyim, Ahmet Kaya. Sen ve senin düşüncen yüzünden. Bırakın insanlar yaşasın. Karalamayın ya.
Neyse Berat'cığım da o zaman
Arkadaşlar açıklamamızı yaptık. Dediğim gibi B L F C mor kalplere devam. Mor kalpler bizimdir. Kalkıp bizi bu şekilde e, kendi gözüne karalayan insanların da canı sağ olsun. Allah'ından bulsunlar. Ben daha başka bir şey demiyorum. Kendine yakıştırıyorsa istediğini yapsın. Ama bunu yine söylüyorum. Bir acının üstüne kalkıp kendi primini düşünemezsin. O insanların ne çektiğini bilemezsin. Kalkıp ben paylaştım, ben ettim.
çoğunuzun da bir küçük, küçük bir şey de söyleyeyim.
Gerek yok. Heh, gerek yok.
Bu saatten sonra Paralicex yazanları biz hakaret ka- kabul ediyoruz.
Heh.
Yasal yollara başvuruyorum.
Arkadaşlar dur. Yok yok gerek yok. Bir saniye, yasalına da gerek yok.
Yo yo gerek var. Profilleriniz, fotoğraflarınız, videolarınız her şey açık.
Biz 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 yasalına da gerek duymuyoruz.
Var var yasal var.
Ee, Paralicex'i zaten normalde ben size yazın diyordum.
Nasıl gerek yok?
Ünal Turan orada öyle dedi diye ben de Paralicex'i yazın dedim değil mi? Bu saatten sonra arkadaşlar yazmayın. Herkes yayını normalden yapsın. Ee, dediğim gibi inşallah Ünal'la yüzümüz birbirine bir gün bakar. Ona çok değil iki kelime burada söyleyemediğim iki kelime ona söylerim. İnşallah kendinden utanır. Kalkıp burada bizi e, bir kitleye karşı karalama. Çünkü karalanacak insan olsam hiç seni ciddiye almam, anlıyorsun. Ama bugün bazı insanların da evinde taziye var, yas var. Sen kalkıp buradan bu siyaseti yürütüyorsun. Kendine nasıl yakıştırıyorsun? O da yapsın, bu da yapsın. Çok çocukça hareketler. Yaşın otuz beş kırk, kafanda saç kalmamış. Yapma etme. Anlıyorsun? Gerek yok arkadaşlar. Varsa bir kusurumuz affola. B L F C her zaman güçlüdür. Yine söylüyorum. Kürdüm diye beni karalamak isteyen ne kadar insan varsa baş göz üstüne, ama biz hiçbir zaman hiç kimseye saygısızlık yapmadık. Hiçbir ırka saygısızlık yapmadık. Bizim için insanlık önemlidir. Tek bak, insanlık, İslam önemlidir. Baş göz üstüne, yani bu şekilde bizi birbirimize kırdırmaya çalışan insanların da canı cehenneme, vallahi Allah'ından bulsunlar. Daha da bir şey demiyorum. Ünal Turan kelimesi bu saatten sonra hiçbir şekilde buradan geçmeyecek. Kalkıp kalkıp bugün adamların evinde daha taziye varken Berat Licex başsağlığı dilemedi. Biz dün akşam yayında diledik. Dedi ki trafik kazası sonucu yaşamını yitiren e, asker kardeşlerimiz mekanı cennet olsun. E, ailelerine de dedik ki e, sabır diliyoruz. Biz bunları söyledik ve kayıtları da var. Bunun üstüne farz et ki hadi diyelim ki demedik bile, kalkıp bu şekilde mi ya? Belki haberim yok diyelim.
Bu şekilde mi uyaracaksın? Kalkıp bizi oradan e, linç mi edeceksin? Ki sen acıyı paylaşmayı bile bilmiyorsun ya. Bir acı bile bu şekilde paylaşılmaz. Kendi primin için, kendi primin için yani bugün insanlarla dalga geçtin. Kendine yakıştırıyorsan devam et. Başka da bir şey demiyorum. Ve şunu söyleyeyim. Hain, hain insanlar, hain insanlar her zaman kendi bedenden, kendi cebinden yer. Bu mesele de çok çok doğrudur. Günün birinde size bunun açıklamasını yapacağım. Bırakın hainler kendi rızkından yesin. Bizle olan bizledir. Gidip onlara da kulak aldıran gelsin bize paralayacak yazsın, devam etsin. Ama bunu yine söylüyorum. Bunu yine söylüyorum. Ben hiçbir kavgaya, hiçbir savaşa evet değilim. Bunu herkes iyi bilsin. Kesinlikle savaş her tarafı yıpratır. Savaşlar yapmak isteyenler ise mecbur arkadaşlar.